Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Mericden çok güzel yepyeni samimi bir fotoğraf geldi. Erkan Meriç kafeye gitmiş ve yakın arkadaşıyla birlikte samimi görüntülenmiş. Erkan Meriç'in bu görüntüleri fanları tarafından çok sevilmiş. Arkadaşlar, Erkan Meriç son zamanlarda yepyeni paylaşımlar yapmıyordu ve fanlar Erkan Meriç'ten gel gelen bu yeni paylaşım çok mutlu etti. Biz de hemen bu paylaşımı sizlerle paylaşmak istedim. Erkan Meriç ile ilgili çok güzel yepyeni haberler çıktı. Onları da hemen sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, eğer sizler de videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.